Aa, Salih Bey.
Müsait misiniz?
Tabii buyurun.
Aynı binadayız ama görüşemiyoruz bile. İyi unutmamışsınız beni.
Olur mu hiç öyle şey? Cumhuriyet Balosu'nda tanışmıştık. Hatta Bahar tanıştırdı. Bakın ayrıntılar bile hafızamda.
Affedersiniz. Sever misiniz?
Bayılırım.
Şanslısınız. Buyurun.
Teşekkürler.
Zeynep Hanım. Serra Hanım Paris'ten dönmüş.
Aa, ne zaman?
Bayağı olmuş.
Vallahi mı? Bak hiç aramadı. Gönül koyacağım ama.
Üstelik de başka bir yere taşınmış. Siz biliyorsunuzdur diye düşündüm.
Aa, ondan da haberim yok. Acaba istemeden kırdım mı Serra'yı? İyiydi de aramız. Ama yok, gücendim şimdi.
Umarım düzeltirsiniz aranızı. Size iyi mesailer.
Sağ olun.
Görüşürüz.
Sen hiç ifade kaybolur mu diye soruyorsun. Burada dosya kayboldu Salihçim. Vallahi o dönem sen burada olsaydın saçını başını yolardın.
Yani bunun sorumluluğu kimde? Poliste mi, burada mı? Kusurlu olan kim?
Kimse. İstersen dosyayı gönderen polis de, istersen buradan teslim alan memur ya da istersen dosyayı getiren kişi. O dönem üçü de topu birbirine attılar anlayacağın. Velhasıl kelam, dava tam 3 ay ertelendi. Sonra tekrar dosya açıldı. Tanıklar yeniden dinlendi. Şimdi ne diyeceğim şaşıracaksın. Dava hala devam ediyor.
Yuh.
Günaydın.
Günaydın. Feride Hanım, kardeşiniz nasıl oldu?
Daha iyi Bahar'cığım, teşekkür ederim. Salih Bey, bir odama gelir misiniz lütfen? Kolay gelsin Bahar'cığım.
Teşekkürler.
Girin. Turgut Bey'i çağırdım şimdi. Şu ifadeyi bir de kendine soralım bakalım.
Bu aramızda kalacaktı. Yasin komisere...
Ben de alenen sormayacağım herhalde. Durumdan haberi var mı onu öğrenmek istiyorum.
Ben dün geceden beri düşünüyorum. Herkes aynı duyarlılıkta olmuyor maalesef. Herkesin bakış açısı, gördüğü şey farklı tabii.
Tam olarak neyi kastettiğinizi anlayamadım Feride Hanım.
Diyelim ki Serra gerçekten olayın tesiri altında ki zaten bayılmıştı.
Ama önce odanın önünden ayrıldım, sonra da ayrılmadım demiş. Çelişkili ifade.
Yanlış hatırlamış olabilir. Bu hiçbir şey ifade etmiyor da olabilir. Her neyse şimdi Turgut Bey geldiğinde haberi varsa zaten ilk ifadeden bizi aydınlatacaktır. Buyurun.
Ferideciğim, beni istemişsin. Nasılsınız avukat bey?
Turgut Bey, bu Nazif Kara dosyasında değişen ya da tekrarlanan bir ifade var mı?
Hangi dosyada yok ki Ferideciğim? Misal, Yılan Berdan'ın fedaisi. Ben yaptım diyor. İfade değiştirmiş. Yılan Berdan her an salınabilir. Neyse, misal teşkil etsin diye anlattım. Gelelim Nazif Kara dosyasına. Serra Aşık'ın ifadesi tekrarlandı. Zira tekrarlandı sayılmaz. Kız bayılınca yarım kalmış.
Peki yarım kalmış dahi olsa dosyada olması gerekmez mi?
Bit tabii gerekir. Ama yok. Defalarca istedim. Bizzat karakola gittim. Ama yok. İhtimal ki yarım kaldı diye kimse önemsemedi. Ama Serra kendisine gelir gelmez bizzat aldım ifadesini. O da aynen dosyadadır.
Peki Turgut Bey, şimdi sualimi iyice düşünüp tekrar cevap vermenizi rica edeceğim. İlk ifadeyle ikincisinin arasında bir fark var mı? Ya da Serra Aşık size böyle bir şeyden bahsetti mi?
Ferideciğim, kendini Serra'nın yerine koy. Sen de bir kadın olduğun için daha kolay tahayyül edersin. Kadınların hassasiyeti daha farklıdır bilirsin. Kolay kırılırlar. 7 yıldır birlikte çalıştığı amiri kanlar içinde karşısında yatıyordu. Orada o an Serra'nın ifadesinin alınması sağlıklı mı cancağızım?
Orada ifadesi tamamlansa bile emin ol ben yenisini aldırtırdım. Ha, olaya zamanında müdahale etseydim ilk ifade kaybolmazdı. Keza ikisini mukayese ediyor olurduk. Ama zannımca fark yok. Yani bariz bir fark. Zaten olması da mümkün değil. Kimse aynı suda iki kere yıkanmaz. 18 yıllık meslek hayatımda daha bir örneğini görmedim.
Peki Turgut Bey. Size de zahmet verdik, kusura bakmayın.
Rica ederim. Aynı gemide omuz omuza yol alıyoruz. Birbirimize destek olacağız elbette. Salih Bey, sizi bir sessiz gördüm. Her şey yolunda mı? İzninizle.
Bu kadar kolay olacağını hiç beklemezdim. Resmen boşandık anne.
Hayırlısı olsun kızım, ne diyeyim?
Anne sen sevinmedin mi?
Yo, ben İpek'i düşünüyorum. Babasız kız çocuğu büyütmek hiç kolay değil. Bunu en iyi ben bilirim.
Anne. İpek zaten şu anda babasız büyüyor. Babası hapiste. Ama en azından şimdi bir umudum var. Turgut'la evlenebilirim. Turgut ona çok iyi bir baba olacak.
Emin misin kızım?
Tabii ki eminim anne. Turgut beni seviyor. İpek'i de tanıdıkça sevecek. Biz yeniden bir aile olacağız anne. Bakalım bu müjdeli haberi ona verince ne diyecek? Efendim?
O telefona senin bakmaman gerek Serra.
Gene ne oldu?
İlk ifadene ulaşmak üzereler. Hani şu ifade vermeye başlamadan bayıl dediğim, senin beni dinlemediğin ifade.
Telaştan yapmadım. O anda telaşlandığım için bayılmadım. Ama sen halletmiştin. İkinci ifadeyi almıştın. Ne oldu?
Ben halletmedim Serra. Ben halletmedim. Şans yardım etti, ifade kayboldu. Dua et kaybolduğu delikten çıkmasın. Ortalıkta görünme.
Ne oldu kızım? Yok bir şey anne. Sen bana ne yapacağımı söyleme hakkını kendine nasıl buluyorsun? Bu ne cüret?
Serra Hanım'ı duruşmaya çağırın, sorun diyorum sadece. Kapının önünden ayrılmış mı, ayrılmamış mı?
Ayrıldı diyelim. Bu Nazif Kara'nın suçüstü yakalanmasını değiştirir mi? Sadece bir varsayım.
Serra odanın önünden ayrıldığı an başka birisi girmiş olabilir.
Girmemiş de olabilir.
%50 çok ciddi bir oran Feride Hanım. Araştırılması gereken bir oran.
Peki. Diyelim ki Serra geldi, dedi ki ben odanın önünden ayrıldım. Biz neyi araştıracağız? Hani nerede başka ipucu var mı? Neyin peşine düşeceğiz?
Serra zaten burada. Geleli 2 haftaya geçmiş ama saklanıyor. İfade veriyor, ifadesi yok oluyor. Bence araştırılması gereken bu Feride Hanım.